Mor Külhani. Şiirimiz karadır abiler. Kendi kendine çalan bir davul zurna. Sesini duyunca kendi kendine güreşmeye başlayan, taşınır mal helalarında kara kamunun, şeye dar pantolonlu, kostak delikanlıların şiiridir. Aşk örgütlenmektir, bir düşünün abiler. Şiirimiz her işi yapar abiler. Valide Hatip'te eski şair çıkmazında oturur. Saçları bir sözle örülür, bir sözle çözülür. Kötü caddeye düşmüş bir tazenin yakın mezarlıkta saatlerini çıkarmış yedi dava girilmesinin şiiridir. Dilin kısa, ölüm uzundur cehennette herhal abiler. Şiirimiz dil kurutur abiler. Dönüşmeye başlamış Beşiktaşlı kuşçu bir babanın taşınmaz kum taşı mavnalarla Karabük'e kaçan Gamze şehri pek hoş benli son oğlunu Suriye hamamında sabuna boğmasının şiiridir. Oğullar oğulluktan sessizce çekilmesini bilmelidir abiler. Şiirimiz erkek emzirir abiler. İleride kim bilir göz okullarına gitmek ister. Yanık karameller satar aşağısı kesik kör bir çocuğun kinleri henüz tüfek biçimini bulamamış olmakla tabanlarına tükürerek atış yapmasını şiiridir. Böyle saftık resimler görür ve bacaklanır abiler. Şiirimiz mor külhanedir abiler. Top ağacının apartmanlar, apartmanlarda odası bulunamaz. Yarısı silinmiş bir ejderhanın düzüşüm üzere eylemde kiralık bir kentin giriş kapılarına kara kireçle şairlerin ümüğüne çökerken işaretlenmesinin şiiridir. Ayıptır söylemesi vakitsiz Üsküdarlıyız abiler. Şiirimiz kentten içeridir abiler. Takvimler değiştirilirken bir gün yitirilir. Bir kent ölümümüzün denize, denizine kayar dragomanlarıyla. Düz ayak, çivit bağlı bir kent nasıl kurulur abiler?